Merhaba. Bugün birlikte biraz yavaşlayalım. Bir hikayenin içine girelim. Ama sadece anlatılan bir hikaye olmasın. Mesela insanın kendi iç yolculuğuna açılan bir hikayeye gidelim. Bu bölümde Nazan Bekiroğlu'nun Yusuf ile Züleyha romanını konuşacağız. Kökeni kutsal metinlere dayanan bu kadim anlatının bir aşk hikayesinden çok daha fazlası olduğunu, sabrı, kaderi ve ilahi aşka uzanan yolu nasıl anlattığını birlikte düşünmeye çalışacağız. Eğer hazırsanız Yusuf'un kuyudan başlayan yolculuğuna ve Züleyha'nın aşka dönüşen hikayesine birlikte kulak verelim. Yusuf ile Züleyha hikayesi Kur'an-ı Kerim'de yer alan Yusuf suresini kaynak alan ve Ahsenül Kasas yani kıssaların en güzeli olarak anılan evrensel bir anlatıdır. Bu hikaye yüzyıllar boyunca edebiyatta yalnızca olay örgüsü olarak değil, insanın kaderle, sabırla ve aşkla sınavını anlatan sembolik bir metin olarak yorumlanmıştır. Nazan Bekiroğlu bu kadim kıssayı klasik anlatım kalıplarının dışına çıkararak modern roman tekniğiyle ve tasavvufi bir bakış açısıyla yeniden yorumlar. Ortaya çıkan eser yalnızca bir peygamber hikayesi değil, insanın hakikate ulaştığını anlatan derinlikli bir romandır. Roman, Hazreti Yusuf'un çocukluğunda gördüğü rüya ile başlar. Güneşin, ayın ve on bir yıldızın Yusuf'a secde etmesi, onun ilahi bir kaderle seçilmiş olduğunun işaretidir. Ancak bu rüya Yusuf'un hayatındaki sınavlarının da başlangıcı olur. Kardeşlerinin kıskançlığı sonucunda Yusuf'un kuyuya atılması hikayenin ilk büyük kırılma noktasıdır. Tasavvufi açıdan kuyu yalnızca bir ceza değildir. İnsanın kendi benliğiyle yüzleştiği karanlık bir iç yolculuğu simgeler. Yusuf bu karanlığa isyanla değil, teslimiyetle girer.
Yusuf'un hikayesine dikkat çeken en önemli unsurlardan biri de güzelliktir. Ancak bu güzellik tasavvufi bakışta yalnızca fiziksel değildir. Yusuf'un yüzünde görülen güzellik, ilahi güzelliğin dünyadaki yansımasıdır. Bu yüzden Yusuf'a bakan herkes farkında olmadan hakikate temas eder. Züleyha'nın Yusuf'a duyduğu aşk da bu noktada anlam kazanır. Yusuf'un Mısır'a köle olarak götürülmesi dünya nimetlerinden uzaklaşmayı ve kul olma bilincini simgeler. Züleyha'nın Yusuf'a duyduğu aşk başlangıçta dünyevidir. Ancak zamanla arınır ve dönüşür. Yusuf'un zindana atılması tasavvufi anlamda çile sürecidir. Zindan, Yusuf'un dünyayla bağının koptuğu, yalnızca Allah'a yöneldiği bir mekana dönüşür. Tasavvuf yolunda asıl soru neden değildir. Bunda bana düşen hikmet nedir sorusudur. Yusuf'un zindandan çıkıp Mısır'da söz sahibi olması olgunluğa erişmenin sembolüdür. Kardeşlerini affetmesi ise onun kamil insan mertebesine ulaştığını gösterir. Sonuç olarak Yusuf ile Züleyha insanın kaderle sınanmasını, sabırla olgunlaşmasını ve aşkla hakikate ulaşmasını anlatan tasavvufi bir yolculuktur. Belki de bu yüzden Yusuf ile Züleyha yalnızca anlatılan bir hikaye değildir. Her dinleyişte insanın kendi kuyularını, kendi zindanlarını ve kendi dönüşümlerini hatırlatır. Belki hepimiz biraz Yusuf, biraz Züleyha'yızdır.